Merhaba arkadaşlar. Bugün Batı Karadeniz serimizde Zonguldak'ın yanı başındaki Kozlu ilçesindeyiz. Keyifli seyirler.
Kozlu, Türkiye'de Karadeniz bölgesinin batı bölümünde, Zonguldak iline bağlı bir ilçedir. İl merkezine uzaklığı beş kilometredir. Kuzeyinde Karadeniz, doğusunda Zonguldak, batısında ve güneyinde Ereğli ile çevrilidir. Daha önce bin dokuz yüz kırk bir yılında Zonguldak ili Merkez ilçeye bağlı belde iken altı Aralık iki bin on iki tarihinde ilçe olmuştur. Yüzölçümü yüz yetmiş yedi kilometre kare, iki bin yirmi iki nüfusu ise yaklaşık elli bindir.
Merkezi deniz seviyesinde kurulmuş olan ilçenin tüm mahalleleri dağlık alanlarda bulunmaktadır. Doğal güzellikleri, temiz havası, kültürel değerleri ile dikkat çeken Kozlu, gelişme potansiyeli yüksek bir ilçedir. Doğa ile iç içe olan Kozlu'nun ülkemizin görülüp gezilmesi gereken yerlerinden biridir.
Kozlu ilçesi ılıman Karadeniz ikliminin etkisi altındadır. Her mevsimi yağışlı ve ılık olan Kozlu'da kurak mevsime rastlanılmamaktadır. En fazla yağış sonbahar ve kış mevsimlerinde görülür, ilçede mevsimler ve gece gündüz arasında önemli bir sıcaklık farkı bulunmamaktadır. Denizden iç kesimlere doğru gidildikçe iklim biraz daha sertleşir. Yıllık ortalama sıcaklarda ilçe genelinde önemli bir farklılaşma yoktur. Turizm sezonu güneşli günler açısından, Mayıs sonu ile Ağustos ayı sonu arasındaki üç aylık dönemi kapsar. Kozlu'da en çok yağışlı aylar Aralık ve Ocak aylarıdır. Yağışlar kıyılardan iç kesimlere doğru gidildikçe hem azalmakta hem de yağmurdan kara dönüşme özelliği göstermektedir.
Ilıksu mevkii, Değirmenağzı koyu ve şelaleleri, sahil yolu önemli coğrafi yapı ve turistik alanları oluşturmakta. Kıyı şeridinde polis evi alt kısmında halka açık dinlenme ve spor tesisleri, plaj, balıkçı barınakları, aquapark, lunapark, restoranlar, halı saha, şehir stadı, Değirmenağzı ve Ilıksu dinlenme tesisi ve plajları mevcut.
İlçede Kozlu merkeze bağlı dokuz mahalle bulunmaktadır. Merkez Mahallesi, Fatih Mahallesi, Güney Mahallesi, Taşbaca Mahallesi, on dokuz Mayıs Mahallesi, İhsaniye Mahallesi, Kılıç Mahallesi, Yahma Mahallesi ve Esenköy Mahallesi ile birlikte yirmi üç köy mevcuttur. Birçok kamu kurum ve kuruluş ile Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi'nin birçok kampüsü Kozlu'da bulunmaktadır.
İlçede iş hayatında ana geçim kaynağı taş kömürü işletmeciliği çalışmaları olup halkın büyük bir oranı maden işçiliği ile geçimini temin etmekte. Diğer yandan geçim kaynağı olarak da balıkçılık, çevre köyler ve mücavir alanlar içinde zirai faaliyetleri, inşaat sektörü çalışmaları ile küçük ölçekli sanayi ve esnaflık sayılabilir. Halkın geneli orta gelir düzeyine sahip kişilerden oluşmakta.
Daha önceleri ilçe bin sekiz yüz kırk sekiz yılı sonlarına kadar Öğrencik Köyü hudutları içinde, dere boyunca uzanan sazlık ve ağaçlık bir bölgeydi. İlçenin ana geçim kaynağı olan kömür madenlerinin sistemli olarak işletilmeleri bin sekiz yüz elli bir senesinde başlamıştır. Kömür işletmeciliğinin özellikle gelişimi Cumhuriyet döneminde sağlanmış, seksenli yılların başlarından itibaren bu gelişim durmuş, daha sonraki dönemlerde ise çeşitli sebeplerle maden işletmeciliği karlılıktan uzaklaşmıştır.
İlçede bulunan sosyal aktivite alanlarında yaz aylarında Esenköy Ilıksu mevkiinde bulunan Kozlu Belediyesi'nin işlettiği İl Özel İdaresi'ne ait sosyal tesislerde Öküşne ile Değirmenağzı koylarında bulunan Kozlu Belediyesi'nin çalışmalarıyla iyileştirilen doğal plajlarda ve Kozlu Sahil Eğlence ve Fuar Alanı Geliştirme Projesi kapsamında yapılan tesislerde eğlenmektedir.
İlçede, Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi'ne bağlı İbn Sina Kampüsü içerisinde Tıp Fakültesi, Diş Hekimliği Fakültesi, Eczacılık Fakültesi, Zonguldak Sağlık Yüksekokulu, Ahmet Erdoğan Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu.
Sağlık Bilimleri Enstitüsü ile İncir Harmanı Kampüsü Devlet Konservatuarı ve Yabancı Diller Yüksekokulu bulunmaktadır. İlçede halk kütüphanesi olup süreli yayınlardan faydalanma hizmetleri ve bilgisayar internet hizmetleri halkın her kesimine ücretsiz verilmektedir. İlçe kütüphanesinde dört bin iki yüz kırk yetişkin beş bin beş yüz doksan dokuz çocuk kitabı olmak üzere toplam dokuz bin sekiz yüz otuz dokuz kitap ve elli altı adet süreli yayın bulunmaktadır. İlçe müftülüğüne bağlı seksen üç adet cami ve mescid bulunmaktadır. İlçede dört bin kişilik bir adet sentetik çim saha, bir adet tenis kortu ve gençlik merkezi Sivriler Köyü toprak sahası ve su sporları merkezi bulunmaktadır. Kozlu'da çeşitli branşlarda faaliyet gösteren dört spor kulübü bulunmaktadır. bir adet süper amatör, iki adet birinci amatör futbol takımı bulunmaktadır.
Kozlu Belediyesi bünyesinde faaliyet gösteren Kozlu Folklor Derneği, yöresel ve Türkiye genelindeki halk oyunlarını sergilemek suretiyle ulusal ve uluslararası başarılar elde etmiştir. Zonguldak'ın Kozlu ilçesinden bu kadar. Gelecek bölümde Zonguldak'ın Karadeniz Ereğli ilçesinde buluşmak üzere, şimdilik hoşça kalın. Bu arada kanalımızı takip etmeyi unutmayın.